Kosbürkü.
Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. 11-18 Aralık Dolunay etkili haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Hafta genelinde uluslararası bir temanın vurgulanma ihtimali var. Zihnen dalgın ve unutkan olabilirsiniz. Seyahatlerinizde ve ticari faaliyetlerinizde yanılsamalar olabilir. Bu hafta sezgileriniz önem kazanıyor. Rüyalarınız mistik ve haberci rüyalar görebilirsiniz. Bu hafta dua etmek, ibadet etmek ve her tür spiritüel alanda desteklisiniz. İletişimde, kısa ve uzun seyahatlerde, trafikte çıkabilecek aksiliklere, yakın çevreniz ve ailenizle oluşabilecek gerginliklere de dikkat edin. Kendi hedefleriniz ve yolunuzda yürümek için size destek, kararlılık verecek olan bu dolunayda her türden ikili ilişkilerinizle ilgili farkındalıklar yaşayacaksınız. Dolunayların etkisi 10-15 gün kadar sürer. Bu hafta dolunayın etkisinde olacaksınız. Acele kararlar vermeye çalışmayın. Oldukça dürtüsel etkiler verebileceğiniz, aklınızın ve kalbinizin birbirine karışacağı durumlar olabilir. Kardeşler ve yakın çevreniz, eğitimler, çeşitli evrak ve imzalar, her türlü yazılı sözlü iletişim, seyahatler ve düşünsel konularda tamamlanmalar yaşanabilir. Bir eğitimi tamamlayabilir, ehliyet alabilir, bir konuyu, düşünceyi karara bağlayabilirsiniz sevgili koçlar. Kardeş ve yakın çevrenizle olan iletişimde daha kontrollü olmaya çalışın. Ufak tefek tartışmalar büyüyebilir. Birlikte yaptığınız herhangi bir şey varsa ayrılmak isteyebilirsiniz. Dolunay'a eşlik eden retro Mars farklı bir yol tercih edeceğinizi de anlatıyor olabilir. Bu dönemde alışılagelmişin dışında gündemler yaratabilirsiniz. Kendi isteklerinizin ön plana çıktığı bir dolunay haftası olacak. Fevri olmamaya çalışmalısınız. Bir karar verecekseniz de yeterince sorgulamasını yaptıktan sonra karar verin. Kafanıza dank edecek bazı durumlar olabilir çünkü ve bunun öfkesiyle de pire için yorgan yakanlardan olabilirsiniz. Sizi maddi konularda büyük harcamaya ya da israfa itecek bir hamle de yapabilirsiniz. Araç satın alma konuları gündeminize gelebilir. Ticari faaliyetlerde bulunanlar iş, kariyer odaklı seyahatlere çıkabilir. Ayrıca eğitim, seyahat, ticaret gibi konularda da beklenmeyen gelişmeler yön kaybı yaşamanızı sağlayabilir. Buna rağmen gerçekçi bakış açısı ve Somut yaklaşım ile sorunların üstesinden gelebilir, kararlı ve disiplinli olabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve sosyal çevrenizden destekler alabilirsiniz. Kariyeriniz adına sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. İş arayanlar iş bulabilir, işi olanlar kariyeri adına sevindirici haberler alabilirler. Orijinal fikirlerle iş yaşamınızda ön plana çıkabilirsiniz. Kariyerinizi ilgilendiren eğitimlere yönelebilir, iş anlaşmaları yapabilir, yarım kalan projeleri ele alabilir, bir yolculuğa hazırlanabilirsiniz. Reklam olabilir, tanıtım, pazarlama, ticari faaliyetler veya sosyal medya çalışmalarınızı ortaya koyabilirsiniz. Evet, haftamız Dolunay'ın hemen ardından Merkür ve Venüs kavuşumunun kat noktasına yapacağı olumlu açı ile başlıyor bu hafta. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Merkür ile Venüs kavuşumu sizi kariyeriniz ve sorumlu olduğunuz işler üzerinden ciddi düşünmeye, iyi organize almaya yöneltiyor. Haftanın tamamında aklınızda işleri nizami bir şekilde ilerletme ve verim elde etme düşünceniz olabilir. Ayrıca Kuzey Ay düğümü noktasına olan üçgen açı sizi ileriye taşıyan fikirlerin zihninizde oluşmasını sağlayacaktır. Bu hafta kariyeriniz konusunda geleceğe dair farklı fikirleriniz olabilir ve her zamankinden daha çok zirveleri hedeflediğinizi, kendinize güvendiğinizi hissedebilirsiniz bu hafta. Eğitim hayatı devam eden koçlar, eğitimle ilgili çalışmaları olan koçlar için de yine karar verilmesi gereken konular olacaktır. Mantıklı olan yolu tercih edin sevgili koçlar. 2023 yılı yıllık burç yorumlarımı izlediniz mi sevgili koçlar? Yayınladım. 2023 yılının ilk yarısında koçlar şanslı. İkinci yarısında ise boğalar, neden? Jüpiter'den dolayı. Özetle 2023 yılında birinci dereceden şanslısınız. Sağlıklı, huzurlu, keyifli, neşeli bir hafta geçirmenizi diliyorum ve sıradaki burcumuz Boğa burcuyla devam ediyorum. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 12 Aralık 18 Aralık haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. 8 Aralık'ta bir dolunay yaşamıştık. Onun etkisi sürecek bu haftada. Dolunayların etkisi 10-15 gün kadar sürer. Haftaya eşinizden, ortağınızdan ve aile büyüklerinizden maddi destekler alarak başlayabilirsiniz. Bu desteklerle birlikte irade gösterip kariyeriniz için adım atarsanız kalıcı sonuçlar elde edebilirsiniz. Çeşitli operasyonlarla ilgili gündemleriniz varsa hayal kırıklıkları yaşayabileceğinizden doğru bir zaman olmayabilir. Partnerinizin, ortağınızın kardeşleriyle ya da yurt dışı konularında ve yabancılarla zorlayıcı konuşmalar yaşama potansiyeliniz olduğu için yara almaya ya da yaralanmaya çok açık bir süreçtesiniz. Sakin olmanızı öneririm.
Ani bir seyahate çıkma veya aniden bir eğitime başlama gündemleriniz olabilir. Hafta genelinde maddi unsurlar öne çıkıyor sevgili boğalar. Sağlık konularında harcamalarınız artabilir. Kanma ve kandırılmalara açık bir haftadasınız. Bu bakımdan parasal unsurlarda tedbirli ve uyanık olmalısınız. Arkadaş ve sosyal camianız üzerinden bazı haberler gelişebilir. İş ve kariyer hattınız, özel hayatınız açısından destekli bir haftadasınız. Hafta sonunda şok edici güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sevgili boğalar, 8 Aralık Dolunay'ının hemen ardından dost burcunuz olan Oğlak Burcu'nda Merkür ve Venüs kavuşumuyla hafta başlıyor sizin için. Ayrıca bu hafta bu kavuşum Kuzey Ay düğümü noktasına uyumlu, olumlu bir açı kuruyor, üçgen açı. Haftanın tamamında geleceğe dair birçok konuda daha özgürlükçü ve farklı bir bakış açısı geliştirdiğinizi göreceksiniz. Şartların uymadığını düşünerek olumsuz baktığınız birçok konuya gerçekçi bir yaklaşım belirleyerek çözüm bulabilirsiniz. İdealleriniz ve hayallerinizin sorumluluk aldığınızda ve yola koyulmaya niyetli olduğunuzda gerçekleşebileceği düşüncesine de ılımlı bakacaksınız. Gerekenleri yapabilme konusunda istekli olacaksınız. Düşünceleriniz bu hafta tamamen olumluya dönüyor. Gelir gider dengenize, parasal konulara, benim param senin paran sorunsalına, sosyal çevre ve arkadaşlıklar sebebiyle parasal kayıplara karşı dikkatli olun. Borçlanma ve kredi için uygun bir zaman değil sizin için. Kariyer ve mesleki durumunuz, buradan elde ettiğiniz kazanç ve haklarınız konusunda ise Dolunay haftası size destek atacak. Dolunay değişken ve hızlı kararlar aldırabilecek bir enerjiyle geldiği için bundan pek hoşlanmazsınız ama bu sebeple maddi konularda atacağınız adımlar için sakin olmaya çalışın. Dürtüsel ve sahip olma isteğiyle harcamalar yapabilirsiniz. Duygusal temelli maddi ayrılıklar yaşanabilir. Bu dönemde abartılı bir özgüven, cesaret gelmiş olabilir. Umarsız davranışlarda bulunacak olabilirsiniz. İyi ihtimalle sizi çok heyecanlandıran ve inandığınız bir konuda girişim yapmak isteyebilirsiniz ancak kontrolünüzün dışında gelişmeler olabilir. Bilmediğiniz sularda yüzmek isteyebilirsiniz. Bilmediğiniz bir suya gireceksiniz. Kendinize güveniyor olmanız gerekiyor, öyle değil mi?
Bunun muhasebesini yaparak bir karar alırsanız verimli olabilir. Bütçenizin dengesini gözetmeye çalışın. Maddi bir alacağınız varsa bu dönemde onu almak için hukuki yollara başvurmak isteyebilirsiniz. Ortaklı maddi işlerinizde sürtüşmeler yaşanabilir, çıkarlar devreye girebilir. Maddi kazancınızı artırmak adına risk içeren hırslı adımlar atabilirsiniz bu hafta. Ekstra gelirler, ortak paralar anlamında beklentileriniz varsa bu hafta istediğiniz gibi olmasa bile kalıcı maddi gelirler söz konusu olabilir. Geçmişte verdiğiniz bir borç konusu veya sizin borç istemeniz karşısında hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Kariyerinizde ve verdiğiniz emeklerin karşılığını ise alabileceksiniz. Otorite konumundaki kişiler maddi anlamda yüzünüzü güldüren haberler verebilir. Kimi boğalar köklü bir iş ortaklığı girişiminde bulunabilir. Hayata bakış açınızda önemli aydınlanmalar yaşayabilirsiniz bu hafta. Sağlıklı, neşeli, keyifli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. 2023 yıllık burç yorumlarını yükledim. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size hoşça kalın diyorum. Sıradaki burcumuz İkizler Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili İkizler ve yükselen burcu İkizler olanlar 12-18 Aralık haftası dolunay etkili haftaya, haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Kariyeriniz ve iş ortaklığınız konusunda beklentilerinizin yerine gelmemesi sizde hayal kırıklığı yaşatabilir. Hukuki konularınız varsa bu hafta sorumluluk alabilirsiniz. Ticaret işiyle uğraşıyorsanız emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. Sizinle aynı işi yapan kişilerden de destek görebilirsiniz. Yalnız olan ikizler uzun vadeli bir ilişkiye başlayabilir. İlişkisi olan ikizler birlikte seyahat, eğitim gibi aktivitelere katılabilir veya ilişkisini bir sonraki aşamaya taşıyabilir. Beklenmedik yerlerden maddi gelirler yüzünüzü güldürebilir. Hayatınızdaki kişilerin gelirlerinde sürpriz gelişmeler olabileceği gibi bir borcu kapatma durumunuz da söz konusu olabilir. Dolunay etkili hafta olduğunu söyledim. 8 Aralık'ta İkizler Dolunay'ını yaşadık. En çok etkiyi de sizin burcunuzda olduğu için tabii ki ikizler olarak sizler alıyorsunuz. Mars zaten tepenizde. Dürtüsel hareket etmeye çok açıksınız. Bu dönemde fevri olmamaya, acele kararlar almamaya çalışmalısınız. Her türlü konuda dikkat etmekle birlikte özellikle ilişkiler alanında tehditkar tavırlarınız olabilir. Problemli bir ilişki sürecindeyseniz ilişkinin pimini çekebilirsiniz. Aynı şekilde ortaklıklar için de geçerli bu.
Bu durum maddi manevi stresinizi artıracak sonuçlar doğurabilir. Şahsınızla ilgili aldığınız bir karar varsa partnerinizin maddi konularını etkileyebilir. Bu dönemde alacağınız her türlü karar bir takım konuları dönüştürmenizi gerektirebilir. Aileniz, evinizle ilgili harcamalar yapmanız gerekebilir. Tabii dış görünüşünüz, fiziksel bedeninizle ilgili bir değişim de anlatıyor olabilir. Sosyal çevre ve arkadaşlarınız gündeminize gelebilir. Parlak bir fikri olduğunu söyleyen bir arkadaşınız olursa balıklama atlamamak <laughs> gerekir. Eğer partneriniz varsa onun kendi ailesiyle ilgili alması gereken sorumluluklar olabilir. Bazı korku ve endişelerinizi abartabilir. Hatta ileri boyutta tezahür ettirebilirsiniz. Dolayısıyla güzel ve iyi olanı düşünmeye çalışın sevgili ikizler. Hafta genelinde sağlık şartlarınıza özen göstermelisiniz. Bazı yön kayıpları yaşayabilirsiniz. Dalgın ve unutkan olma olasılığınız fazla. Bu bakımdan bazı yanılsamalar gelişebilir. Tüm bunlar hafta ortası daha belirgin olacak gibi. Evinizde su ve doğalgaz tertibatınızla ilgili sorunlar çıkabilir. Eş ya da partnerle olan kontaklarda kaotik bir akış muhtemel görünüyor. Su kenarlarına ziyaretleriniz sizi şifalandıracak. Bu hafta Venüs ve Merkür'ün Oğlak Burcu'ndaki ilerleyişi, bu hafta ayrıca Kuzey Ay düğümü noktasına uyumlu açı oluşturuyor. Haftanın tamamında devlete ödemeler, finansal konular, borç alacak konuları, bütçe denkleştirme gibi başlıklara dair olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Kimi ikizler burçları da bu hafta bekledikleri yatırımla ilgili uygun krediyi alabilirler ve ayrıca parasal konularda yapılan konuşmalarda istedikleri sonuçları görebilirler. Yalnızca maddi konulara gerçekçi yaklaşmaları ve aynı zamanda bazı konularda sorumluluk almaları gerekebilir. İlişkilerde konuşmalar ise genelde ciddi ve mesafeli olabilir bu hafta için sevgili ikizler. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. 2023 yılı yıllık burç yorumlarını yükledim. İzleyebilirsiniz dilerseniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size hoşça kalın diyorum. Sıradaki burcumuz Yengeç burcuyla devam ediyorum. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, 12-18 Aralık Dolunay etkili haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Hafta genelinde aşk temelli unsurlarda daha gerçekçi olacaksınız. Ortaklı konular vurgulanıyor. Bu bağlamda bazı anlaşma ve sözleşmeler gelişebilir. Hafta ortasında sağlık koşullarınıza dikkat etmelisiniz. Sosyal mecralar üzerinden dolandırıcılıklara da yatkın olacağınız bir haftadasınız. Buna da dikkat edin. Hafta sonunda arkadaş ya da tanıdıklar üzerinden spontane güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz.
Geçtiğimiz hafta yaşadığımız dolunayın 8 Aralık'ta bir İkizler Burcu'nda dolunay yaşamıştık. Hemen ardından bu hafta Oğlak Burcu'nda Merkür'le Venüs'ün kavuşumu var. Bu kavuşum Kuzey Ay düğüm noktasına çok güzel bir açı yapıyor, üçgen açı yapıyor. Dolayısıyla bu hafta kendinizi ileriye taşıma konusunda her zamankinden farklı fikirler zihninizde olabilir. Haftanın tamamında ikili ilişkiler konusunda olumlu konuşmalar yapabilirsiniz ve ortaklıklar konusunda da lehinize olacak tarzda anlaşmalar geliştirebilirsiniz. İlişkide yeni bir karar vermek, ilişkinin seyrini olumlayacak yönde konuşmalar yapmak için de bu hafta gayet uygun görünüyor sizin için. Dostlardan da ayrıca maddi destek görebilirsiniz. Geçmiş konular, geçmişte atılamayan adımlar, alınamayan kararlar size öfke hissettirebilir. Burası kontrol dışı bir alan olduğu için bazen hiçbir şey olmadıysa bile bir şeyler olmuştur dedirten bir alan aslında. Ben burayı biraz kaderin yazıldığı yer gibi de görüyorum. Hadi cüzi iradeyle aldığımız yeni kararlar var ya 12. evde, bunların navigasyon merkezi gibi. Biz bir karar alıyoruz, bir tutum sergiliyoruz ve rota burada yeniden belirleniyor. Tabii göremediğimiz bir alan olduğu için ve bizim arkamızda dolanan kişilerin çok da iyi niyette olmadığını düşünerek gizli düşmanlık diyoruz.
Tıbbi.
Olabilir. Gizli düşmanlıklara açık olabiliriz bu dönemde ama bunun sizi korkutmasına gerek yok. Dürüst olduğunuz ve yaptıklarınızda adil olduğunuza inandığınız müddetçe tabii. Kariyer çevresinden partneriniz varsa onun ailesinden birileri çeşitli dedikodular, keyfinizi kaçıracak durumlar oluşturabilir. Sakin kalmaya çalışın. Oldukça fevri ve sizden beklenmeyen bir çıkış yapabilir. Kendi kendinize çelme takabilirsiniz. Aman dikkatli olun diyorum. Sevgili yengeçler, içine attığın, sustuğun ve sessiz kaldığın birçok duyguyla yüzleşiyor. Yaşadığın olayların sende bıraktığı izlerle ilgili aydınlanmalar yaşıyorsun. Kişisel ve ruhsal ihtiyaçların, sağlığınla ilgili konular ön plana çıkarken daha çok uyumak, dinlenmek, doğada vakit geçirmek, kendini beslemek ve bakım yapmak isteyebilirsin. Gizli sırlar ve geçmiş gerçekler açığa çıkabilir. Rüyaların ve sezgilerin aracılığıyla önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Korkularından ve kızgınlıklarından arınabilirsin. Bugünlerde uyku düzenin değişebilir, iş tempon hareketlenebilir. Ruhunun ve bedenin ihtiyaçlarını sana verdiği işaretleri okuyabiliyor musun? Mesaj içeren rüyalar görebilirsin bu hafta, dikkat.
Dolunay sizi 12-6 aksından etkileyeceği için gizli konular açığa çıkabilir. Korkularınız, sağlık ya da iş ve günlük rutinlerinizle ilgili gizli kalmış durumları fark etmeniz mümkün. Bunlar sağlıkta olabileceği gibi ortaklı paralar, nafaka, miras ya da borçlarla ilgili de olabilir sevgili yengeçler. 2023 yılı yıllık öngörü videolarını yükledim. İzleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, neşeli, keyifli bir hafta diliyorum. Sıradaki burcumuz Aslan Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar 12-18 Aralık Dolunay etkili hafta burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu haftanızı Dolunay'ın etkisinde geçireceksiniz. Hayatı ciddi anlamda ele alacağınız bir hafta olacak diyebilirim. Gelecek hedeflerinize yönelik uzun vadeli projeleriniz üzerine kafa yoracağınız bir haftadasınız. Uzun vadeli projeleri hayatınıza almak üzere iş anlaşmaları ve belki de verimli çalışmak, üretkenliği yükseltmek konularında çalışmalarınız olacak. Hafta içinde iç dünyanız zaman zaman karmaşık duygularla duygusal dalgalanmalar içinde kalabilir. Sizin için stresli bir dolunay haftası. Etkiyi sosyal çevre ve arkadaşlar alanında alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla gerilebilir. Bazı arkadaşlarınızı sonlandırabilirsiniz, arkadaşlıklarınızı. Fevri ve dürtüsel davranmamaya çalışın. Sonradan pişman olması muhtemel davranışlar sergileyebilirsiniz. Arkadaşlarınız ve sosyal çevre içinde rekabet ortamı oluşabilir. Kıskançlıkların olduğu durumlar yaşanabilir. Tabii burası sizin hayalleriniz, çeşitli beklentilerinizi de anlatıyor. Bir hayaliniz için hızlıca alacağınız kararlar da olabilir. Özellikle özgürleşme temalı ani duygusal tepkiler verebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz sosyal gruplarda çeşitli problemler yaşanabilir, dedikodular çıkabilir. Bir süredir sürüncemede olan flört durumunuz varsa da bununla ilgili bir karara varabilirsiniz. Geleceğinize taşıyamayacağınızı düşündüğünüz ilişkileri, kişileri hayatınızdan hızlıca çıkarmak isteyebilirsiniz. Yaşam yeri ve sosyal çevrenizi değiştirmek, sizi geren insanlardan uzaklaşmak isteyebilir. Bunun için radikal tutumlar sergileyebilirsiniz. Bu dönemde kendi isteklerinizin keyif aldığınız konular üzerinde çok da bu konular üzerine gitmek isteyebilir, tatile çıkabilirsiniz. Bu biraz sorumluluk oluşturmayan ilişkiler içinde olmayı da getirebilir. Merkür ile Venüs Oğlak Burcu'nda kavuşumda ve Kuzey Ay düğüm noktasıyla güzel bir açıda olacak bu hafta.
Günlük işlerinizi programlama, plan proje içerisinde ilerletme konusunda kendinizi motive hissedeceksiniz. Ayrıca parasal konularda yaptığınız konuşmalarda işinizi olumlu yönde etkileyecektir. Kariyer hayatınızı etkileyen konuşmalar veya kariyerden elde ettiğiniz gelire dair sizi sevindirecek anlaşmalar da yapabilirsiniz. Hobilere ve hayatın keyifli konularına yaptığınız harcamalara dikkat etmelisiniz. Aşk konusunda test edileceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Ya tamam ya devam diyebilirsiniz. Yalnız olanlar uzun vadeli bir ilişkiye başlayabilir. Kimi aslanlar bebek haberi alabilir. Çocuğu olan aslanlar çocuğu için uzun vadeli yatırımlar, adımlar atabilir. Çalışma ortamınızda sürpriz gelişmeler olabilir ve sevindirici haberler alabilirsiniz. Eğitim almak isteyebilir veya olduğunuz şehirde kısa bir seyahat yapabilirsiniz. Kimi aslanlar aniden diyete başlayabilir ve beslenme, sağlık konularında da farkındalıkla hareket edebilirler. Sağlıklı, keyifli, neşeli, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. 2023 yıllık burç yorumlarını yükledim. İzleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Size hoşça kalın diyorum ve sıradaki burcumuz Başak Burcu'yla devam ediyorum. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar 12-18 Aralık Dolunay etkili haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Aile içerisinde yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan kalp kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Neyse ki çözümcü yanınız ve istikrarlı tutumunuzla olaylara mantık çerçevesinden bakabilir, sorunları çözebilirsiniz. Aile bireyleriyle vakit geçirmek, evin sorumluluğunu almak, günlük ihtiyaçları karşılamak ve rutin fatura ödemeleri gibi birçok konuyu halletmeniz gerekebilir bu hafta. Kimileri aile bireylerinin sağlığıyla ilgilenebilir. Çocuğunuzun eğitimi için aklınıza fikirler gelebilir ve bunlar için harekete geçebilirsiniz. Her hafta sonuna doğru sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebilir ve yüzünüzü güldüren şaşırtıcı haberler alabilirsiniz sevgili Başaklar. Geçen hafta 8 Aralık'ta bir dolunay yaşamıştık. Bu dolunayı kariyer hayatınızla ilgili gelişmeler etkisiyle alıyorsunuz ve haftaya yeni bir enerjiyle başlangıç yapıyorsunuz. Bu hafta Merkürle Venüs Oğlak Burcu'nda kavuşuyor ve dost burcunuz olan Boğa ile da ilerleyen Kuzey Ay düğümü ile uyumlu açıda yer alıyor, üçgen açı. Dolayısıyla sizin için verimli ve maddi konularda da olumlu bir hafta olacak sevgili Başaklar. Bazı konuşmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bu hafta aynı zamanda aşk hayatı aktif olan Başak Burçları için de yüz güldüren gelişmeler yaşanabilir.
Yalnızca bazı konulara gerçekçi bakmalı ve vereceğiniz kararların uzun vadede etkili olacağını bilmelisiniz. Hafta genelinde ailevi unsurlar ve aşk hayatınız önem kazanıyor demiştim. Dalgın ve unutkan olacağınız bir hafta ortası civarlarında da kandırılmalara açık olabilirsiniz. Dikkatli olun. Bu bakımdan her türlü sahtekarlığa karşı sizi uyarmalıyım. Sağlık koşullarınız da özen istiyor. Mide ve sindirim sisteminizi koruyun. Yediğinize içtiğinize dikkat etmelisiniz. Hafta sonunda şok edici güzel haberler alabilirsiniz. İş hayatınızda da mücadeleye bu haftada devam. Sevgili Başaklar, haftaya ailenizden, aile büyüklerinizden ve sahip olduğunuz gayrimenkullerden destek alarak başlıyorsunuz. Bu desteklerle birlikte irade gösterip sorumluluklarınız için adım atarsanız kalıcı sonuçlarını görebilirsiniz. Ev, taşınma, yer değişikliği, evlilikle ilgili gündemleriniz varsa hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Sevgili ya da flörtünüzle veya çocuklarınızla zorlayıcı konuşmalar yaşama potansiyeliniz olduğu için yara almaya ya da yaralamaya açık bir süreçtesiniz. Sakin olmanızı öneririm. Dolunayın etkisiyle bunlar. Yatırımlarınızla ilgili ani değişimler ya da bu konuda düşünce veya söylemleriniz de olabilir. Dolunay sizin 10. evinizde gerçekleştiği için retro ve sınır aşımında olan Mars'la kavuşumda olan bir dolunay da olduğu için etkisi dengesiz. O yüzden iş ve kariyer hayatınızda otorite figürleriyle ilişkilerinize dikkat etmelisiniz. Yaşayabileceğiniz hayal kırıklıkları kariyerinizi tekrardan gözden geçirmenize neden olabilir. Bu hafta uzun vadeli işleriniz için lütfen plansız olmayın ve hedeflerinizi ertelemeyin. Yol almaya devam edin. Olayları yorumlarken sade ve basit düşünün, komplo teorileri üretmeyin. Hiç panik yapmayın, bilinçli farkındalık ve irade kullanın, dağılmayın. Sevgili Başaklar, bu hafta eski bağımlılıklarınıza geri dönüş yapmayın. Kendinizi yetersiz hissetmenin önüne geçin. Kontrol ihtiyacı yüksek kişiler bu hafta zorlanabilirler. Zihninizi gereksiz yere yormayın. Kendinizi üzmeyin. Bu haftanız şahane geçsin. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 2023 yılı yıllık burç yorumlarını yükledim. Onları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.